Aytun Bey istifa etmedi. Aytun Bey adaylıktan çekildi.
Adaylıktan çekildi, pardon.
O da şöyle, biz ön seçim yaptık. Hı hı. Ön seçim yapınca e, e, yani büyük şehirlerimizin hemen hemen e, tamamına yakınında yani temel yoklaması, ama ben ilan ettim sonuçlarına uyacağım diye.
Evet.
E, ikinci sıralara da şey kullanacağımı söyledim. İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde ikinci sıralara kontenjan. Koskoca İstanbul'da iki kontenjan, iki ve dörtleri kullandım ben. Şimdi dolayısıyla İzmir'de de öyle. Musab Bey de girdi ön seçime. O birinci çıktı. Hı hı. Aytun Bey girmedi. Son derece saygıdeğer bir tutum ona da. Ve kendisini kontenjan olarak e, ikinci sıradan, yani daha evvel seçildiği bölgeden ikinci sıradan, kendi, ben bir de hiçbir arkadaşıma e, yani bir e, kumpas haline dönecek şekilde bir e, ani bir iş yapmadım kendisinin bilgisi olmadan. Dolayısıyla e, bizim özel kalem arkadaşımıza böyle böyle olacak, kendisine bilgi verir misiniz dedim. E, Esma Hanım kendisini aradı, benim adıma aradı. İşte ikinci sıra özel kalem, ikinci e, sıraya yani konulacaksınız, bir itirazınız var mı diye.
Özel kaleminiz.
Ben ikinci sırayı kabul edemem dedi. Öyle kaldı. Sonrasında da akşam üstüne doğru ben e, feragat ediyorum dedi. Şimdi en son bildiğim bu. Dolayısıyla onun dışında bir şey bilmiyorum ben Aytun Bey'in durumuyla ilgili.
Ama aday değil sonuçta.
Yani feragat ediyorum dedi. İkinci sırayı kabul etmediğini söyledi.